Yapacağıma inanmıyordum ilk başta, böyle bırakıyordum diye düşünüyordum ama herkes her şeyi yapabiliyormuş, bunu öğrendim. Yani Kahramanmaraş'ta ilk kız olmak, okumak istemeyen arkadaşlar ya da çalışmak isteyen arkadaşları aileleri zorlamasınlar. Bir insan akademik olarak ilerlemiyorsa bile sosyoloji olarak ilerliyor ya da el emeği olarak ilerliyor. Ben bunu anladım. Ben çok akademik bir insan değilim. Yani ben de bu yolu tercih ettim ve çok mutluyum şu anda. İşim olsun, genel olarak ailem, herkesle aram çok iyi. Müşterilerle aram çok iyi. Bu duygu bana çok güzel hissettiriyor. Çünkü insanlar şaşırıyor böyle gördüklerinde zaman. Hani bana çok önceden küçümsüyorlardı beni, içeride olsun burada olsun. Şimdi onlar da inanıyor benimle birlikte. Öyle çok mutluyum yani. İyi hissettiriyor bana. Yani mutluyum sonuç olarak. Evet, gurur duyuyorum kendimle. Yani ailemi de düşünüyorum tabii ki. Hep mesela yorulduğum zaman olsun, şey olsun, her şeyi düşünüyorum. Göz önünde bulunduruyorum. Onlar bile beni mutlu ediyor. İnsanların söyledikleri, insanların benimle gurur duyması beni mutlu ediyor ve beni deşarj ediyor. Türkiye'de belki Maraş'ta bir sürü insan vardır benim yolumda olan ya da benim yolumda olmak isteyen. Onları da çağırıyorum, davet ediyorum. İstedikleri şekilde, istedikleri yerde çalışabilirler. Ailesine destek olmak isteyen ama çekinen, çalışmaktan çekinen, çalışmaya utanç verici olan insanlar oluyor, görüyorum. Arkadaşlarım mesela, çevrem bana ilk başlarda çok şey yapıyorlardı. Hani gezmek yerine neden çalışmayı seçiyorsun, neden çalışmayı tercih ediyorsun? Bu yollara gelmek için çalışmayı tercih ediyorum derdim. Herkes, yani şöyle söyleyeyim. Aslında yaşıtlarımın sokakta gezmesi gerekmiyor. Yani okuldan çıktıktan sonra en azından okulu sevmeyip de gelip bir yerde çalışabilirsiniz. Yani ben herkesin her şeyi başaracağına inanıyorum. Herkese çok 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 yani gurur duyuyorum kendimle. Herkesin bence bir kapısı vardır. Herkes istediği şeyi yapabilir, isterse, azmederse. Bu kadar yani.
Aileler çocuklarına illa okuyacaksın diye baskı yapmasın. Yani çocuk okumayacaksa zorlamanın bir anlamı yok. Biz 90'lı yıllarda 5. sınıfta mesela öğretmeni derdi ki bunu bir sanata verin derlerdi. Ben orta birde var, ortaokul okumadım. İlkokul öğrencisiyim. Ben bu mesleğe yöneldim. Buralardayım. Şu an işletme sahibiyim. Yani illa okuyacağım diye bir şey yok. Yine okuyor. Benim çocuğum da okuyor. Liseyi de okuyor. Haftada bir gün okula gidiyor. Benden de maaş alıyor. Devletten de maaş alıyor. Üstüne üstüne yani Toplumda bir kariyeri oluyor çocuğun. Küçük yaşta kariyeri oluyor. Yani bunu göz önünde bulundursunlar diye düşünüyorum. Okuyana da saygımız var. Okumayıp meslek seçene de saygımız var. İlla ki okumayacaklarsa yani bu zaman kaybetmenin bir anlamı yok. Çocuklarını en kısa zamanda bir meslek dalına versinler. Çünkü gerçekten esnaflar olarak her sektörde çırak artık olmuyor. Yani çırak yetişmiyor, usta yetişmiyor diye söylemler geliyor. Evet doğru, biz de çırak söylemler geliyor. Onun için kendilerini mesleki alanlarda yetiştirmelerini tavsiye ediyorum yani.